Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün Heart of Europe'un satış ofisindeyiz. Sizlere The World Island'dan bahsedeceğiz. Görmüş olduğumuz gibi maketimiz. Burada toplam yirmi adet otel var ve toplam on iki yıl kira garantisi alabileceğiniz bir proje bu proje. Sizlere detaylı nerede önce konuşlandığını haritadan göstereceğim. Cevat, come here. Şu an buradayız. Dubai'nin merkezi ve Burj Khalifa'nın olduğu kısım. Burası da World Islands'ın olduğu kısım. World Islands'ın içinde de Heart of Europe'un olduğu bölge bu bölge. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bizim Türkiye adamız da var. Her ülkenin adası var. A- Şu an satışa sunduğumuz alan bu alan. Cevat, you can show three sixty the mock-up. Maketimizi üç yüz altmış derece görebilirsiniz. Bu makette Avrupa'nın çeşitli ülkeleri var. Cevat, you can come closer to here. Görmüş olduğunuz gibi şu alanda oteller var. Côte d'Azur, Marbella, Europe, Portofino, Honeymoon Adası, Switzerland, Sweden Adası. Burada ağırlıkta villalar var. Bu bölgede de stüdyo ve bir oda otel odaları satılık. Ve bu otel odaları yıllık yüzde sekiz nokta otuz üç oranla garantili bir şekilde on iki yıl garantili bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, iki milyon dirheme bir yer aldınız. iki milyon dirhemin yıllık yüzde sekiz nokta otuz üçünü her yıl geri alabiliyorsunuz. İsterseniz tek parça çekle, isterseniz aylık olarak ödemelerinizi alabilirsiniz. Ve on iki yılın sonunda yapmış olduğunuz yatırımın iki katına bu yatırımı sizden geri almayı taahhüt ediyorlar ve bunu satış kontratına ve tapunuza da işliyorlar. Burada iki farklı seçenek daha var. Birincisi bu buyback dedikleri seçenek. Tekrar yüzde yüzle geri alabilirler. İkinci seçenekte yeni bir anlaşma yapabilirsiniz. on iki yıl sonraki güncel değerle o oran neyse yüzde sekiz nokta otuz üç şu an on iki yıl boyunca aldığınız oranı güncelleyebilirsiniz. Ya da yüzde altmışa kırk net oran diye bir oranları var. Bu ne demek? yüzde altmış giderler demek, yönetim giderleri, yüzde kırk da size yapılan cirodan net. Yani şu an internete girdiğinizde kira fiyatlarına baktığınızda kira fiyatları neyse bunun yüzde kırkı net olarak döviz bazlı alabilirsiniz. Heart of Europe'dan daire satın almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.